Artık.
Nereden?
Buradan.
Bir dene bakayım. Bir dene bakayım prenses. Acaba oradan gidebilecek misin?
Ha? Buradan nasıl geçeceğim ya?
Ellerini koy önce. Ellerinle buralardan tutunacaksın. Ayaklarınla da arkadan bastırarak geleceksin.
Korkuyorum ya.
O zaman buradan kaydıraktan kay. Hadi bakayım. Hadi.
Hayır. Hayır, hayır.
Hadi. Seni bekliyoruz ama prenses. Hadi bakayım.
Baba biz duramıyoruz.
Zümra bak bakayım abi nasıl gidiyor. Bak bakayım abi nasıl gidiyor. Sen de gidebilecek mi öyle?
Baba. Baba ayakkabısız gidiyor.
Sen de çıkart ayakkabılarını.
Hayır, boynuna.
Durdunuz ya kızım işte.
Korkuyorum. Ay, korkuyorum ya.
Ayağını yere koy, durdur kızım. Niye korkuyorsun prenses?